Merhaba sinema severler. Bugün doksan dördüncü Oscar ödüllerinin adaylarını konuşacağız.
Evet. E, her hafta iki tane izle izle en sonunda bitirdik.
Evet.
Bir tek King Richard kaldı.
Bir de benim şeyim e, West Side Story kaldı.
Ben de dün West Side Story izledim. İyi ki izlememişim <laughs> deyip.
Evet yani
Ben şey anladım, müzikale artık yani müzikale katlanamıyorum.
ben don't ben Don't Look Up diyeceğim ya. Ee, Tick Tick Boom'u e, yani kaç yok yok.
O yine West Side Story'nin
Ee, Tick Tick Boom yani iki saatte. Ben ona zor dayandım.
ya şeyde yani Broadway'de falan izle, izlemek hani oralarda izleyeceksin ama sinemada değil ya.
Hı. Evet.
Yani ya da işte tiyatroda izleyeceksin. Müzikalin işi bence tiyatroda.
Evet.
Filmde şey yapamıyorum ya. Hiçbir ciddiyeti kalmıyor yani bir anda böyle bir anda e, müzik başlıyor ve şarkı söylemeye başlıyorlar.
Hmm. Hani Broadway daha etkileyici oluyor. Hani bir kesinti yok ya böyle hani oyuncuları canlı izleyebiliyorsun bir de.
Hı hı. West Side Story'de e, yani şeyleri çok iyi çek, çekimler çok hoşuma gitti.
Hı.
Zaten e, Spielberg Janusz Kaminski ile çalışmış yine.
Spielberg. Ha.
Görüntü yönetmeni o.
Neydi? Ne? Bayağı iyi şeyler çekmiş.
Bütün şey Schindler List'den hani bütün adamı yani.
Her şeyini. Ha. Aha.
E, hani nasıl şeyin e, Cuarón şeyi var. Cuarón diyorum. E, sen söyle.
Inarritu.
Iñárritu'nun şeyi var. E, Lubezki'si var. Bunun da Ka- Janusz Kaminski'si var.
Bu atası falan mı şey?
Ha?
Görüntü yönetmenliğinin atası gibi bir şey mi?
Ya iyi iyiler işte ya. Onun da bayağı Oscar, işte Schindler List zaten çok iyi. Siyah beyaz mükemmel.
Kesinlikle.
Orada Oscar'ı var.
Hı hı.
Başka yerde de olacaktır.
Okey. Ben hemen izlediklerimi söyleyeyim.
Bilmiyorum.
Hemen geçelim hemen.
Okey.
Bir tane bir şey izlemiştik galiba. Ha, evet. E, işte Trick or Treat izledik seninle.
Evet.
Bayağı güzeldi.
E, bize Mert abi e, önermişti. Antoloji filmi.
Hı hı.
Çok yani güzel.
Evet evet. Zevkli, komik.
Böyle Cabin in the Woods şeyi aldım ben. E, tadı aldım. Ya böyle
Evet. Her bölüm farklı.
biraz da seksenler tadı aldım.
Evet. Hı
seksenlerle doksanlar tadı aldım. Hoşuma gitti.
hı. Bir de ben de Fugitive izledim. Ee, uçakta. <laughs> Ee, onu izledim.
Hmm.
Yani film bitti ben böyle film bitti ben de bittim yani. Çok yordu beni.
Evet, Fugitive çok çok iyi ya.
Ama çok iyi. İyi anlamda. Kesinlikle.
Tommy Lee Jones orada en iyi yardımcı erkek Oscar'ını alıyor.
Oscar. Galiba o sene böyle bir
Harrison Ford'un en iyi filmlerinden biri yani. Bayağı heyecanlı.
kesin, kesinlikle çok, evet.
Çok karizmatik falan bir de böyle şey de o bir diziden uyarlama zaten Fugitive diye.
Aa, sakallı. Ha, okey.
Hı. Ee, benim en sevdiğim filmlerinden biri. Bir de çok heyecanlı. Şu anda bile izlesem özellikle o şeyde e, böyle barajdan atlıyor ya böyle barajımsı bir yerden hani
Kesin. Kesinlikle. Gerilimli. Uçurum. Ha. Şey hatta Tommy Lee Jones Peter Pan gibi atladı gitti diyor.
<laughs> öyle mi de?
Ha.
Çok iyi oynuyor bu arada.
Ha. Kesinlikle. Ama o sene böyle galiba çok daha daha iyi bir aday var. Ralph Fiennes mi biri var böyle. O senede böyle çok iyi oynayan bir oyuncu var. Hani hakkı yenen.
Yardımcı erkekte.
Evet. Böyle hakkı yenen. Benim hakkım hiç fikrim yok.
Sene kaç? doksan. Tam doksan mı galiba?
Hmm.
Öyle bir şey olması lazım.
Neyse işte. Ee, Oscar'larda aslında konumuz, bakayım ha.
Hı hı.
İyi olur. Fugitive. doksan dört. Schindler Schindler's List.
O zaman Ralph Fiennes vardır işte.
Bakalım.
Tam tam.
O da doksan dört. doksan üç. Aynen aynen. Aynen, Ralph Fiennes.
Tamam, Ralph Fiennes.
Ralph Fiennes aday değil mi?
Aday aday.
Aday değil mi?
Bence Amon, Amon Göt, Amon Göt'ü oynuyor.
Evet evet aynen. Kesinlikle. Orada hakkı yeniyor. Aynen.
Bence de alması lazım yani.
Kesinlikle. Ama Tommy Lee Jones da iyi.
Hay hay, çok iyi de yani. Şimdi o zamanlara bakıyorsun kimler kimlerle kapışıyor. Şimdi bakınca hiç sıfır heyecan.
Hı.
Yani geçen sene de, de heyecan yoktu, bu sene de. Artık böyle şey oldu. E, senaryo çıkmıyor. Yani çekilebilecek bütün filmler çekildi. Senaryo kıtlığı var. Artık herkes ya remake'ten işte ya müzikalden ya bilmem neden devam ediyor. Hiç aklında kalan bir film oldu mu?
Yok. Yani şey, No Way Home.
Bir, bir-
O aklımda kaldı.
hay hay yani hani wow, hani böyle domine edeceğini düşündüğün.
Yani domine edeceğini düşünüyorum.
Şey de izledim ben. E, sen söyle en son işte e, Benedict Cumberbatch'in Power of Dog'u.
Pa ha, bitirdin mi? Oh.
Yani o da e, hani on iki
Ya herkes o domine edecek diyor da evet, ben çok beğenmedim onu.
ama bence o ona verecekler en iyi erkek.
Hmm.
O zaman okey.
Okey.
Şöyle bir e, en iyi erkeklerle başlayalım.
Başlayalım. En alttan.
En iyi erkek kadınla başlayalım bence.
Ben en alttan başlayayım dedim. Hani önemlileri doğru. En.
Yo, tam tersi olsun ya. Şey gibi beklemesinler.
Ha, belki tamam. Okey.
Oscar töreninde öyledir ya son baş...
Ha. Okey. Actor in leading, e, leading role.
Tamam. Şunu ortaya koyarsam ben de.
Evet. Aha. Javier Bardem. Mükemmel oyuncu.
Bence King Richard izlemedik. Will Smith bilmiyorum, iyi diyorlar.
Evet. Ona iyi diyorlar.
Denzel Washington almaz sadece e, şey olmuş. E, hayır yani şey e, al- almaz eminim.
Çok iyi mi?
Bence burada Javier Bardem nasıl oldu zaten hiç haberim.
Evet, kesinlikle.
Burada Benedict, Andrew, Will Smith'le yani Andrew Garfield, Will Smith üçü kapışır.
Hı hı.
Bana Benedict verecekler gibi geliyor ama sana dedim Andrew Garfield'ı da bu aralar böyle bir pohpohlu yani bir şişiriyorlar.
Ya ben ben Hmm, evet o da bir şey olabilir.
Ama Will Smith de alabilir. O da ilginç olabilir. İzlemedim ama herkes çok iyi diyor.
Hı.
Onun hiçbir fikrim yok şu anda.
Ya ben açıkçası e, hani filmi sevmesem de e, Power of the Dog'u da sevmemiştim. Tick Tick Boom'u da çok sevmemiştim. Ama ben Andrew Garfield olursa çok sevinirim, böyle uçarım. Yes! Hani böyle benim tuttuğum Andrew Garfield ama büyük ihtimalle Cumberbatch alacak gibi geliyor benim.
Bana da öyle geliyor, bilmiyorum.
O da iyi oynuyordu yani, şimdi hakkında yemeyeyim.
Yani Netflix'in bir lobisi şey olacak.
Hmm.
Ha, kötü oynamıyor tabii ki.
Tabii de çok iyi oynuyor.
Ama yani yine de şu, şunların hepsinin arasında böyle beni hani sarsacak bir şey oyunculuk yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Devam.
Okey. Actor in a supporting role. Senin sevdiğin Ciaran Hinds şeyde e, Belfast'te.
Evet.
Yine
Ciaran Hinds o çocuk değil mi? Yok.
yok şey ya, büyük baba.
Ha, büyük baba. Ha, ha, pardon pardon.
Kanser olan. Hmm.
Olmaz.
E, Troy Kotsur.
Burada şeyle şey kapıcı. J K. Simmons'ın ne işi var hiç anlamadım.
Evet.
Ee,
Şu sarılan baba.
keşke o alsa Coda'daki Troy Kotsur.
Dur keşke diyorsun. Bence o olacak.
Yani evet. Jesse Plemons vermezler.
Bence o olacak. İnşallah, inşallah vermezler.
Ama belli de olmaz. İkisi böyle e, şey olsun diye böyle hepsine dan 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 da verebilirler.
Şey de var. Hı. Karısı da var çünkü şey Kirsten Dunst var.
Ay şey e, Benedict'e verirse Jesse Plemons'ı da verir. Oradan oradan böyle devam eder.
Ya Jesse Plemons yerine Kodi, Kodi Smith McPhee var.
Benim favorim Troy Kotsur işte Coda'daki
Evet benim de. Çok mutlu olurum olursa.
J K. Simmons. Yani nasıl Javier Bardem ne işi varsa J K. Simmons'ın da ne işi var diyorum. Geç.
Jesse Plemons'ı ben severdim. Ama artık her yerde çıkmaya başladı, yeter diyorum.
Hı hı.
Senede beş film mi ne çekiyor? Almasın.
O, ben de ona böyle şey gibi geliyorum. Şişman Matt Damon gibi geliyor. Hani böyle Matt Damon'ın şeyi.
Ha, okey.
Ya çok daha iyi oyuncu da tabii Matt Damon.
Bu benim en hakim olmadığım, e, bütün adaylar arasında en hakim olmadığım burası.
Evet. Evet. Hiçbirini, iz- hiçbirini izlememişiz ki.
Hiç, e, Being the Ricardos dışında hiçbirini izlemedik.
Evet. En iyi kadın oyuncu.
Ya, büyük ihtimalle Kristen Stewart'a verecekler. Ben istemem de.
Bence Nicole Kidman da alabilir. Being the Ricardos'u yani filmde bayağı iyiydi. Olivia Colman hiç izlemeyince de böyle sallıyoruz şu anda şey iddia kuponu yapıyormuşuz gibi.
Evet. Ya Olivia Colman'ı ben çok severim. Benim e, favori. E,
Jessica Chastain de olabilir. Belli de olmaz.
benim hatta bu filmde hı, öyle yani.
Ben, yo- yaz yorumlara bak. Jessica Chastain de olabilir.
Burada şey hatta Andrew Garfield de oynuyor bu filmde. Biliyorum.
Ha.
Jess, Jessica Chastain'le birlikte.
Ha işte bu sene hiç izlemediğimiz şeyler.
Olivia Colman şeyin e, şeyin filmi o.
Penelope, Parallel Mothers.
Unuttum.
Çok biz de bütün filmleri izlemişiz gerçekten.
Paralel Mothers İspanyol film zaten.
Ha öyle mi?
Şeyin Almodovar.
Almodovar'ın.
Almodovar ne? Almodovar değil mi? Şş, bir saniye dur bakmam lazım.
Almodovar'ın mı? Allah Allah.
Çok sallıyor olabilirim. Ha, aynen Almodovar'mış.
Almodovar'ın ha.
Hmm. Bu çok sevil... Ay, bu çok sevildi.
Okey.
Hı.
Kristen Stewart iyi oynamış diyorlar. Ben izlemedim Spencer'ı.
Ben alması <laughs> istemiyorum. Ben burada Nicole Kidman'a gitsin istiyorum. Çünkü tek izledim.
Okey. Tamam geçelim.
Verecekler ama büyük ihtimalle. Hı hı. Actress in a Supporting Role.
En iyi yardımcı kadın. Judi Dench geç. Belfast'ta almaz.
Evet. Ha.
Kirsten Dunst belki.
Bilmiyorum.
Ee, bu
West Side Story'den biri var.
yok. Ariana DeBose hiç yani. Lost Daughter neymiş? Jessie Buckley.
Şeyin Jessie Buckley I'm Thinking of Ending Things vardı ya.
Hı hı.
O Kaufman'ın filmi.
Hı hı.
E, oradaki kız.
Oradaki mi? Hmm.
Hatta işte bu yeni çıkacak şeyin Men. Men'de de oynayacak.
Bu King Richard'daki Aunjanue Anjani ne bu?
Alice.
Aunjanue Ellis. Belki o izlemedik de belki Williams kardeşlerden birini oynuyor herhalde büyük ihtimal.
Hmm. Ona iyi diyorlar. Karısını oynuyor galiba.
Öyle mi?
Ha.
Ha. Aa, ne kadar cahil cühale <laughs> yorumlarda bulunuyorum. <laughs> Okey.
Okey.
Burada ne diyoruz?
Gönlüm Kirsten Dunst'tan yana.
Benim de E, ama ben e, Aunjanue Ellis diyorum. Niyeyse.
Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Öyle bir, ona iyi demişlerdi, duymuştum çünkü.
Belki, belki Animated'a gelelim.
Geç burayı hiçbirinizi. Ha, Mitchell versus. The Machines. Alsın bu, çok çok mutlu olurum o alsa.
Ben, ben hiç izlemedim. Cinematography
Bak mesela bu, bu, bu sene bu iyi. Bu sene kapışır.
burası tam bir Şampiyonlar Ligi gibi zaten.
Evet. Burası gerçekten iyi.
Bana şöyle geliyor.
Kaminski.
E, Dune Greig Fraser'la e, Janusz Kaminski ama benim almak yani umarım Tragedy of Macbeth'te işte Bruno e, Delbonnel alır diye düşünüyorum.
Öyle ben. Hmm, güzel. O çok güzel duruyor. Ben de gördüm. Bayağı sağlam duruyor.
Ama bence Dune'a verecekler burada.
Hı hı.
Ama keşke e, şey alsa, Tragedy of Macbeth alsa.
Hı.
E, bayağı iyi bir görüntü yönetmen. Nightmare Alley yok.
Yok. E, West Side Story'ni e, bence şey diye verme.
Orada ya oranın en güçlü tarafı da o yani. Bilmiyorum.
Bence şey diye vermezler. Daha önce Oscar'ı var ya. Hani daha yeni şeyleri.
Evet. Ya bir de evet bilmiyorum.
Greig Fraser çok iyi ama ya. Blade Runner'da da çalışmıştı galiba. Şey.
Kostüm dizaynı geç. Kostüm dizaynında da kim alır? West Side olmaz. Bilmiyorum.
Cruella.
Cruella ile Cyrano, Cyrano de Bergerac'ın şey herhalde o da filmi mi?
Sanki Dune ya. Dune da bayağı iyiydi o kıyafetler böyle.
O da olabilir tabii.
Terinden iyi duruyordu.
Ee, şey de olabilir yani.
Cruella da Emma Stone oynuyordu. O da e, orada da iyi duruyordu.
Hı hı.
Hani bilmiyorum, sürpriz olabilir.
En iyi yönetmene geldik.
E, bence en sağlam burası bu sene. En, e, benim en şey olduğum kapışır dedim.
Paul Thomas Anderson alsın diyordum da geçen videolarda Licorice Pizza'yı izledim daha iki gün önce.
Sen almasın diyorsun.
Yani bu filmle alıyorsa bu filmle almasın yani. Beni beni şey yapamadı ya.
Başka hangi film?
Çok kurgusu çok dağınık ve beni şey yaptı, uzaklaştırdı, filmin içine alamadı bir türlü.
İşte ben de
O sürekli o e, çocuk böyle şey gibi, Şener Şen'in böyle bir karakteri vardı. Sürekli iş, işportacılık yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Hani hep bir yerlerde başarılı olmaya çalışıyor.
bir sürü iş yapıyorum.
İşte kurgu beni çok yordu. Yani akmıyor. Ya niye bunlar bir anda ayrılıyorlar, tekrardan bir araya geliyorlar? O ne zaman pin, pinball şeyini açtı da yatağı, yatağı kapattı?
Ben de ona geleyim. E, ben geçenlerde izledim e, Licorice'yi.
Hı hı.
E, ben çok beğendim aslında. Bradley Cooper falan inanılmaz yani.
Bradley Cooper çok iyi oynamış.
Çok iyi. E,
Yani ben J K. Simmons yerine Bradley Cooper'ın şuradaki beş dakikalık e, oyunculuğunu e, aday koyarım.
değil mi? Aynen, aynen. Hı.
E, Philip Seymour Hoffman'ın oğlu da çok iyi oynamış ilk rolü olmasına rağmen.
Hı. Evet.
Kıza kız çok böyle overacting mi derler? Bana böyle doğallıkla şey arasında böyle gidip geldim.
Yani
Yani itti beni. Bilmiyorum.
yani şey ben ben de bu filmde zaten şeyden dört buçuk verdim. beş üzerinden. Ee, şeyi e, kızın o şeyleri böyle çıldırmaları boş yere. Yani hep ayrılıyorlar, barışıyorlar. O çok o da beni yordu. Asıl orası yordu beni. Kurgusunda da sana katılıyorum. Ben çok şey etmedim de hani düşününce de sana ha- hak veriyorum.
Ha bir de biz Drive My Car'ı da izlemedik. Bu Ryusuke Hamaguchi'nin.
Hmm.
Ee, o da Güçlü adaylardan biri.
Evet.
İyi diyorlar yani şey bir Haruki Murakami kitabının bir şey yani kitabının e,
Licorice'i ben beğendim yani.
ben evet e, bu burası bayağı şey yalnız.
Kitap? Kitap uyarlaması Drive My Car.
O Jane Campion da alabilir. Power of the Dog'la. Bilmiyorum. Belfast'ı Kenneth Branagh var.
Spielberg almaz, asla vermezler ona.
Bence almaz.
yüz tane Oscar var. Var değil mi Oscar?
Var var da bun, bunu da bilmiyorum ha.
Ha, var. Burada, burada almaz yani. Başkalarına versinler.
Paul Thomas Anderson almaz zaten. Hani çok alsın istiyordum böyle. Çok mutlu olurdum da bu filmi almasın.
İnşallah Kenneth Branagh alır ya. Ben onu çok istiyorum.
Kenneth Branagh evet ilginç.
Adam versinler.
Olabilir yani siyah beyaz tam şey.
Değişik.
Şeyi seviyorum ama Amerikalılar da büyük ihtimal seviyor. O Nixon zamanları, Licorice Pizza da o dönemde geçiyor. İşte o OPEC krizinin olduğu hani petrol bulamıyorlar işte benzin işte benzin bulunamıyor.
Ha. O yüzden mi filmde şey böyle?
İşte o Nixon var. Nixon.
Ha.
Hep o Nixon zamanlarını çok seviyor bu Amerikalılar. Oradaki hikayeler hani o yetmişlerin o Vietnam Savaşı o bölümünü hiç daha böyle bütün filmlerinde uyarlı. En sonunda şey bile yapmış yani Paul Thomas Anderson da yapmış.
Hmm. Ben de o benzin şeyini anlamamıştım.
Bak.
Hmm.
Evet öyle bir şey krizi var işte. Evet devam.
Okey.
Documentary hiç izlemedik.
Geç.
Documentary editing
Geç. Editing.
Dune alır bunu.
Evet.
yüzde bin beş yüz Dune alır editing'i. International Feature filmde herhalde izlemedik ama Drive My Car
Hmm. Ee, şu da var. Worst Person in the World. Bu da çok güçlü adaylardan.
öyle mi?
Evet.
Şu Flee'ye de Denmark'tan
Animasyon galiba.
öyle mi?
Ha. Ee, şey The Hand of God da bu böyle
Bu Bhutan'dan da gelmiş baksana. Bizimkiler de hala şey. Bizim şey niye çıkmadı? Pera Palas'ta bir geceyle niye Oscar adayı olmadık? Neydi Pera Palas'ta dün gece miydi?
bilmiyorum.
Böyle bir şey çıkmış ya yine.
Ee, adını bilmiyorum.
Bu sene nasıl Oscar adayı olamadık?
Hiç duymadım.
Üzüldüm yine lobiye yenilmişiz.
Hmm.
Şeyle Kin'le olabilirdik mesela.
E, tabii. E, o baş aynen o başyapıtla.
Büyük oyunculuk.
E, ben burada şeye değineceğim. Film editing de belki Tick Tick Boom da olabilir. Yani şu Dune, Tick Tick Boom.
Şeyde belki o senaryo kısmına geldiğimizde orada konuşuruz.
Okey.
Bence sanki orada.
Make-up geç.
Make-up'ı geç. Müzik en sevmediğim yer.
Evet.
Ne alır burasını?
Encanto bence. Encanto.
Encanto neymiş?
Encanto animasyon. Bu çok popüler olan şarkıları da var.
Okey.
Ben onu animasyon, Disney animasyon.
Hans Zimmer, Hans, Hans Zimmer şey.
Yok ya. Verme. Yani.
Music Original Song.
<laughs> Şey, yok Billie Eilish'in bir şarkısı.
Orada da bir Disney, bir şey alır. Anima No Time to Die alabilir mi? Olabilir. Ona verebilirler.
O fena bir şarkı değildi. O zaman Best Picture geldik.
Best Picture.
En önemli.
Burası çok Şimdi Belfast, Coda benim yani keşke Coda alsa.
Kesinlikle.
Ama burada hep şey oluyor yani en iyi yönetmeni, en iyi erkek oyuncuyu alıp da orada çok e, ters köşe olduğumuz zamanlar da oldu.
Vermezler ama. Hmm. Ş- şey.
Böyle saçma sapan bir anda Nightmare Alley diye bir şey e, şey sen söyle.
Hmm. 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 Açıklarlar.
Warren Beatty açmazsa şey zarfı o karıştı, kar, karıştırıyor ya.
Hmm. <laughs> Nightmare Alley. <laughs> Hmm, aynen aynen. Tabii tabii hani şey. La La Land'de mi ne karışmıştı?
Şey gibi oluyor. Ben işte Parasite gibi işte Bong Joon-ho'nun o Drive My Car hani en iyi film, en iyi yönetmen bu sefer yapmayacaklar gibi geliyor bana.
Hı hı. Yapmazlar. Bir kere yaptılar, doğru diyorsun.
Bence bilmiyorum. Dune iki parça olduğu için vermezler. Yani part bir, part iki diye gelecek ya. Belki part ikide, part, part ikide hani
Sequel olduğu için. Bence tam ta- ben
Yüzüklerin Efendisi'nde ilk, ilk iki filme hiçbir şey vermediler. Yani sadece e, işte şey yok yok e, sen söyle.
hı, adaylık.
E, Say, aman F X ay konuşamadım ya. Yani, e, efekt ne ne efekti?
C, V, C, C G I.
Ha, C, işte Visual Effect ödülü vermişlerdi.
Hı.
Bunu da ben zannetmiyorum Dune'un alacağını. Burada
Ben çok iddialı bir şeyimiz var. Don't Look Up. Ben çok iddialı. Bence e, hepsini alacak götürecek gibi geliyor.
ben sevdim ama Don't Look Up'ı ya. Yani sen biliyorum senin sevmediğin hoşuna gitmedi de. Belki bir daha sonra bir daha izlesen.
Yok. Cık, İzlemem. Çok uzun. <laughs> Benlik değil.
Evet. Benim şeyim Coda. İkincisi Belfast, Belfast alırsa çok sevinirim.
Benim de. Aynen. Doğru gidiyoruz.
Ee, Power of the Dog alacak herhalde sonunda.
Evet, çok büyük ihtimal.
<laughs> Yani biz konuşuyoruz konuşuyoruz. Production Design'a geçtik. Burası şey
Bence şey e,
Dune alır.
Dune alır.
Bence Dune alır.
Şu ikisi Nightmare Alley, Dune kapışacak. Dune alır ama o ikisi kapışacak.
Olabilir. Short Film Animated, Short Film Live Action bunları bilmiyoruz ma- maalesef. Sound'da Dune alır.
Sanatta Dune alır kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, Visual Effects'te Dune alır. Free Guy, No Time to Die falan.
Kes. Aman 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 aman.
Shang-Chi, Mangchi. Ha.
No Way, şu No Way Home'a da bir değinmek istiyorum. Ee, filmde sonra düzelttiler.
Hı hı.
Bazı C G I'ları düzelttiler. Sonra geri gönderdiler sinemaya.
Hı hı.
Hani visual effects'i yapan adamlar bile beğenmedi. Bunlar şeye koyuyor. Ee, Oscar adaylarına koyuyor.
Evet şey çok kötüydü o e, Tobey Maguire'ın geldiği e, şey C G I çok kötüydü.
Tobey Maguire'ın girdiği.
Yani o şeyin içinden.
Felaket.
E, en iyi uyarlama senaryo hmm, Drive My Car alabilir.
Right.
Dune alabilir.
Dune olabilir. Bence Dune.
Evet, Coda bilmiyorum artık.
Burası sağlam şu.
E, Original Screenplay'de de
Belfast alsın ya. <laughs> Belfast'ta da bu Worst Person in the World alacak gibi geliyor.
Kenneth Branagh'a bir artık versinler yani. Ya bir ya oradan versin ya buradan versin.
Versinler bence de.
Adam da rahat, biz de rahatlayalım.
Peki. Don't Look Up'a veriyorlarmış mükemmel senaryo.
Bilmiyorum ki saçma sapan Licorice Pizza bile alabilir yani.
Evet, onu Licorice'ye vermesinler. Bence Paul Thomas Anderson'ın en, en zayıf senaryosu odur. Licorice Pizza.
Bilmiyorum ya, ben bu bana şey yapmadı ya bu sefer. Ben benim en sevdiğim yönetmen Paul Thomas Anderson biliyorsun.
Ben sevdim ama. Evet.
Yani bu filmde ya en sona attım bile çoktan.
Hayal kırıklığı yaşadım. En son.
Yani hayır hayır şey onun filmografisinde en sona attım.
Senenin en kötü. Ha. Hı hı.
Yani öbür filmleri beni çok daha acayip etkilemiş filmler.
Okey.
Ee, şeyde e, Oscar sabahından sonra Oscar ödülleriyle ilgili de bir video yaparız.
Çekeriz.
Biraz Oscar töreninden de bahsederiz.
Onu yaparız. Ee,
yirmi üçünde miydi?
yok.
yirmi birinde mi?
yirmi yedisi. yirmi yedisi yirmi sekize bağlayan gün.
yirmi yedisi mi? Hmm.
Şey e,
Benim bir bisiklet kampım var ama onu iptal.
yapma ya.
Neyse.
Ee, şey bu cumada Batman'e gidiyoruz.
Evet, Cuma günü Batman'e gidiyoruz. Akabinde de Batman'le ilgili ilk spoilersız ilk videomuzu. Biz, bir de biz öyle bir şey yapalım ya.
Hı?
Yani bir evet, çıktığı gün de biz konuşalım.
Ha, izlediğimiz çıktığı günü aynı. Akşam.
Ama şeyle, son şeyler iyi gibi. Ee, incelemeler iyi gibi.
İnceleme çok iyi. Kesinlikle.
İyi bir film bekliyoruz.
İsteyen bize gelsin falan.
Şey gibi yani bana böyle çok e, David Fincher karanlığında bir film izleyecekmişiz gibi geliyor.
<laughs> Ya
Paul Dano'yu en çok merak ettiğim de Riddler'ı oynayan Paul Dano.
kesinlikle. Kesinlikle.
Yani en çok merak ettiğim,
Kostümü mükemmel olmamış mı? Sen ba- bakacağım demiştin.
evet, gördüm, çok güzel olmuş.
Çok, çok iyi ya.
Güzel olmuş.
Şey, e, Zodiac gibi hani böyle o havaları aldım.
Şey de şey de bence iyi. O Penguin işte e, Colin Farrell'ın o, o da iyi gibi.
Onun makyajı çok iyi Colin Farrell'ın.
Şey de iyi. Catwoman tipi de iyi.
Hmm, evet. El yapımı. Evet.
Alfred kimdi burada? Kim oynuyordu?
Andy Serkis.
Andy Serkis.
O da iyi duruyor.
Bence de. İyi bir film izleyecekmişiz gibi geliyor.
Bana da. E, Sadece ben şeyden korkuyorum. Filmi biraz karanlık diye şikayet edenler olmuş.
Hmm.
E, Şimdi bizim sinemalarda ışığı da kıs, kesik kısıyorlar.
Yo, biz
Ondan çok korkuyorum.
kör oluruz, kör oluruz yine.
Evet.
Neyse.
Ondan korkuyorum.
Ee, e, güzel böyle şey noir tarzı bir Batman izleyecekmişiz gibi geldi bana, böyle karanlık ve şey.
İnşallah bir şey olmaz. Noir. Dedektif.
E, tam böyle dedektif e, Batman'in kendisini izleyecekmişiz gibi geldi.
Daha ciddi Riddler falan.
Bakalım belki şeyde bağlanırsa değişik olur. Ya şu Willem Dafoe da bir Joker'ı oynasa, yani onu ölme, ölmeden önce Mark Hamill sesiyle Joker tamam işte yani.
Kesinlikle. Herkes rahatlayacak böyle onun. Evet. Ha.
Ya ikisinin kombinasyonu mükemmel olur diye düşünüyorum. Ama şey Willem Dafoe'nun da sesi bayağı sapıtınca yani o o ti
Tabii tabii. Ben Willem Dafoe'ya favori oyuncularımdan yani. Adam, adam çok kaliteli.
evet benim de benim de benim de yani iyi ki öyle bir oyuncuyla şey yapmışız.
Hmm.
Okey, bizden bu kadar. Cuma günü yeni videomuzda, e, Batman videomuzda görüşmek üzere. E, siz de altınız e, Videonun altına Oscar'la ilgili tahminlerinizi, yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu oluruz.
Tahminlerinizi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kısa bir ayrılıktan sonra tekrar karşınızda olacağız.
Cuma'da görüşmek üzere.
Hepinize sevgiler, iyi akşamlar.